Merhaba, daha önce sizde kanalla ilgili birçok projede yardım aldık, beraber bir şeyler yaptık. Bu kez çok güzel bir iş için yardım isteyeceğim. İşitme engelliler için bu kanalın daha faydalı bir yer haline gelmesini sağlayabiliriz. İlk önce size bir video izleteceğim. Lütfen izleyin, lütfen izleyin. Başka bir kanaldaki başka bir videoyu araya koyuyorum. İzleyin bakalım işitme engellilerin ne sorunu var, onların eğitim alma hakkı neymiş. İzleyin, geliyorum. Peki, gördüğünüz ki durum ciddi. Bu kanala faydanız olabilir. Sadece beş ya da on dakikanızı ayırarak ne yapacaksınız biliyor musunuz? Bizim videolarımıza Türkçe altyazı ekleyeceksiniz ve o kadar kolay ki akşamleyin o muhteşem dizinizi izlerken reklam arasında, on dakikalık reklam arasında bir tek video rica ediyorum. Tek bir video.
Ben size şimdi göstereceğim, bakalım nasıl altyazı ekleniyormuş.
Peki nasıl altyazı ekleyeceksiniz? Kanalın şu linki açıklama bölümünde var. Tıklayın. Gelin buradan herhangi bir videoyu seçin.
Merhaba, bu videoda size
Seçtiğiniz videoda lütfen şuraya tıklayın ve çeviri ekle deyin. Çeviri ekle dediğiniz zaman karşınıza böyle bir yer gelecek. Kanaldaki bütün videolar katkıda bulunmaya açık. Yapacağınız şey, bakın zaten çok basit. Play'e basıyorsunuz.
Merhaba, bu videoda sizle birlikte zeka ve akıl nedir?
Şimdi burayı oynatıyor ya, bu kutu burası. Dikkat edin, şimdi bir yandaki kutuya geçecek.
Daha doğrusu
Bu kutu da burası. Benden ne duyarsanız yazın yeterli. Lütfen siz de bu şekilde işitme engelliler için bize katkıda bulunun. Video bitti mi? Katkıda buluna basın, bana gönderin, ben bunları sizin için onaylayacağım. Bu yazılar bize onaya geliyor ve onaya geldiği zaman biz buradan inceleyip açıyoruz, bakıyoruz, okuyoruz emeğinizi. Tabii ki teşekkür ediyoruz öncelikle ve Azerice olan kısmı bakıyoruz ve ondan sonra eğer onaylıyorsak yayınla deyip yayına alıyoruz. Örneğin zengin olmak videomuzda bir ekle, şey yapılmış, üzerine çalışma yapılmış. Açalım. Bakın zengin olmaya gelip de altyazılara bastığım zaman Türkçe altyazılar çıkıyor ve işitme engelli vatandaşlar için bu gerçekten büyük bir fayda. Umarım sizler de yardımcı olursunuz.
Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Umarım destek verirsiniz ve bu kanal işitme engellilere de ulaşabilir. Ben Haluk Tatar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Merak etmeyin, bu akşam yirmi birde yine video var.